Kızlar iyi misiniz?
İyiyiz.
İyiyiz. Düşmüşsün. Yüzü
Bir şey olmaz. Senin bacağına ne oldu?
Ayağım ağrıyor.
Bir şey var mı? Oğuzhan, Oğuzhan,
Oğuzhan. Ya Oğuzhan yok.
Oğuzhan gel.
Oğuzhan gel. Gel.
Gel. Bir yerinde bir şey oldu mu? Gel.
Oğuzhan. Bakalım bir yerinde bir şey yok. Isırılmışsın.
Oğuzhan ısırılmışsın.
Bir şey olmadı. Sadece çok yoruldum.
Ellerine bakalım. Sadece düştüm, bir şey olmadı.
Kızlar, biz bir zombi falan geliyor mu diye bir baksak mı yukarıdan?
Evet, Evet.
Gelin.
Sen burada bekle, biraz dinlen.
Uyu sen. Of. Kızlar. Oğuzhan ısırılmış, ne yapacağız?
Evet, ısırılmış.
Ya ne yapacağız? Gece nasıl uyuyacağız?
Ondan uzak duralım. Onun en yakın arkadaşımız, nasıl öldüremeyiz? Dışarıda atamayız.
Evet.
Daha zombiye dönüşmemiş. Etkisi belki olmamış ama gece.
Neyse. Arkadaşlar, eğer kurtulursak bu videoyu paylaşacağız.
Evet.
Ama eğer Oğuzhan bize bir şey yaparsa atamayacağız. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.